Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel ve efsane bir videoyla tekrardan ben. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki izlenmelerimizi, beğenilerimizi, takipçilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle hesabımıza baktığımızda bir deneme hesabı arkadaşlar. Kendi hesabım değil. Yani yedi bin iki yüz elli beş takipçi mi deseniz, yirmi bir bin beş yüz beğeni mi deseniz, bir buçuk milyon video izlenmesi mi derseniz her şey var ve çok iyi bir şekilde yükseltmiş durumdayız. Bizler bunu anabayiniz nokta com sayesinde yapıyoruz. Sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bastığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına bir defa tıklayalım. Burada bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. E-posta, telefon ve şifreye girdikten sonra direkt ücretsiz üye ola basıyoruz. Üyeliğimiz hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Hemen girişimizi yaptık. Gördüğünüz gibi. Bir de şöyle bir şey söylemek isterim. Çok özür dilerim. iki yıldır arkadaşlar sabit olarak kullandığım bir sistem. Zaten bizleri takip eden dostlarımız bu sistemi çok iyi bilirler. Eğer ki sizler yeniyseniz en eski videolarımıza bakarak görebilirsiniz. Şimdi baktığımızda aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. A'dan Z'ye hangi sosyal medya hesabınızı yükseltmek isterseniz tek tıkla gelip burada yükseltebilirsiniz. Bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz gerekiyor. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Ödeme tutarını girip telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle bastığımızda bakiyemiz hızlı ve güvenli bir şekilde ekleniyor. Hemen gelelim TikTok izlenmeye. Bu arada arkadaşlar sadece izlenmeye bakmayın. Beğeni olsun, takipçi olsun, bunlar da aşırı derece uyguna satılıyor. Bir göz gezdirin derim. Baktığımızda bin adet izlenme on kuruş. Bakın on kuruş, bir T L veya on T L demiyorum. Sadece ve sadece on kuruş. on bin izlenme bir T L arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar ucuz olduğunu görüyorsunuz zaten. Link yerine hemen videomuzun bağlantısını kopyalayalım. E bunları yaparken hesabımız açık oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer ki açık olmasa sorun yaşarsınız. Hemen e, bir beş yüz adet mi? Evet, beş yüz adet girelim. Siparişi ver diyelim. Hemen siparişimiz alındı bile. Mesela ne alıyorsanız alın. Takipçimin beğenimi ne alıyorsanız alın. Siparişi alın dediği gibi en fazla en fazla iki veya üç dakika içinde ne aldıysanız hesabınıza geliyor. Mesela baktığımızda e, şu an sekiz bin üç yüz altmış altı beğeni izlenmemiz var. Dediğim gibi en fazla iki üç dakika içinde gelir. Zaten geldiğinde sizlere göstereceğim. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız dostlarım, destek sistemine gelip konuyu mesaj yazarsınız. Mesajı göndere bastığınızda hemen sizlere dönüş sağlanır. Ee, videomuzu durduralım isterseniz. Tamam, videomuzu durduralım arkadaşlar. Tüm izlenmeler gelsin, videomuza öyle devam edelim. Dostlarım baktığımızda izlenmelerimiz çok hızlı bir şekilde geldi ve şu an sekiz bin dokuz yüz yedi beğenimiz olmuş, şey izlenmemiz olmuş durumda. Gerçekten dediğim gibi sistem baya baya hızlı, baya güvenli bir sistem. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoya görüşürüz umarım. Hoşçakalın.